Herkese merhabalar. Planet Zoo'nun yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde sizden bir isteğim olmuştu. Hayvanat bahçemize ismi siz koyun demiştim ve e, videonun altına yorum yaparsanız en fazla beğeniyi alan yorumu hayvanat bahçesine isim olarak koyacağım demiştim. Ve görüyorum ki yani şu anda videoyu çektiğim sıralarda Elnur'un yorumu en fazla beğeniyi alan yorum olmuş sevgili arkadaşlar. Şu anda zaten ekrana da geliyordur. Fıtı Fıtı Zoo ismini istemiş. <laughs> Benim de hoşuma gitti. Beğendim. E, en fazla beğeniyi de o aldığına göre. O zaman hayvanat bahçemizin ismi artık Fıtı Fıtı Zoo olabilir sevgili arkadaşlar. Şöyle fıtı <laughs> Fıtı Zoo. Okey, enterladım ve Fıtı Fıtı Zoo olarak artık devam edeceğiz yolumuza. Bu arada insanların balonları uçuyor bakın. Uçan balonları görüyor musunuz? Ellerinden uçmuş gitmiş. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Burada bir tavus kuşu mekanımız vardı. Burada bir domuz mekanımız var. E, alışveriş merkezimiz var. Teraryum mekanlarımızı geçtiğimiz bölüm yapmıştık. Buraya tatlı bir restoran yapmıştık ve bugün hemen şöyle başlar başlamaz bir timsah mekanı yapalım arkadaşlar. Ama farklı bir timsah mekanı olacak. Eğer başarabilirsek de çok tatlı görüntüsü olacak. Şimdi hemen timsah mekanı için bir yer seçelim. Hava karardı. Peki oyunu bir durduralım bakalım. Oo, bu arada çok fazla çoğalmışlar. Evet, şöyle taşlar koyabiliyoruz. Evet, şimdi hemen buradaki fazlalıkları satalım. Bakın bir sürü dişi olmuş. Şöyle bir sürü erkek olmuş. Ticaret merkezindeki depoya gönderiyorum arkadaşlar. Buranın yoğunluğunu biraz azaltıyoruz. Aynı, aynı şekilde burayı da azaltabiliriz. Bir taş koyalım. Gerçi birer tane varmış. Orada fazla yokmuş. Kırk ayaklardan çoğalma var mı? Kırk ayaklar henüz çoğalmamış. Salyangozlarımız. Evet, minik bir salyangoz çoğalması da var. Şöyle erkekleri depoya taşıdım. Daha sonra bunları satacağız. Evet. Gelelim şimdi asıl önemli mevzuya. Hayvanat bahçemizde bir timsah mekanı yapmaya çalışalım. Şimdi yolları şöyle buradan buraya doğru bir yol çıkartıyorum sevgili arkadaşlar. Yapacağımız timsah mekanı çukurda kalacak, içi suyla dolacak ve gelen misafirlerimiz bu çukura girebilecek sevgili arkadaşlar. Onun için şöyle arazi şekillendirmeyi alıyorum ve aşağıya doğru diyorum, tamam mı? Şöyle birinci çukurumu açtım. Şöyle hemen ikinciyi koydum. Yolda tam ortalı oldu bu arada. Çok güzel görünecek. üç oldu.
Ve şöyle dördüncüyü koydum. Minik bir küçük yamukluk oldu ama olsun, o kadarcık olur. Şimdi buraya insanlarımız aşağıya inebilsin diye bir yol yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen yollarımızı seçiyoruz. Şuraya bir yol ekliyorum. Bir tane ekledim. Hemen ucunu aşağıya indirdim. Birkaç tane daha ekleyip şöyle düzelttim ve buraya bir plaza yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak bir seyir mekanı olacak şekilde ayarlıyoruz burayı. Buraya insanlarımız girecek ve timsahlarımıza bakabilecekler arkadaşlar. Şimdi biraz daha böyle ortalı sağ taraftan gelse sanki daha iyi olurmuş değil mi yol? Burayı korkuluk olacak şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Yine şöyle kılavuzu hizalı diyelim. Şöyle bir yuvarlak mekan yapalım. Peki. Aynen böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Hatta şuraları bile yapabiliriz. Ne dersiniz? Şöyle. Evet. Buranın yolu böyle özelmiş gibi olsun ha. Burası tamamdır. Haydi bunun etrafını cam bariyer ile çevirmeye başlayalım. Cam bariyerimiz şurada. Direnç seviyesi zaten üç. Timsahlara uygun arkadaşlar. Şimdi buraya yüksekten bakıp bir cam bariyer yapacağız arkadaşlar. Şöyle çok da yakın olmasın ki. Yükselteceğiz çünkü bunu ilerleyen zamanlarda. Şöyle buranın etrafını dolaşan bir cam yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yukarıdan bakarak işimi kolaylaştırıyorum. Şöyle geldim. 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 Artık düz bariyerlere geçebilirim. Şöyle geliyorum. Buradan yukarıya çıkıyorum. Ve bitiriyorum. Aynısını buradan da yukarıya çıkacağım. Şöyle. Bir tane yamuk koyduk. Çıkalım yukarıya. Neden çıkamadık? Evet. Bu iş tamamdır. Etrafını cam bariyerle çevirdim. Şimdi yükselteceğiz. Umarım hepsini seçince yükselir. Evet. Tamamdır. Şimdi suyu buraya dolduracağız arkadaşlar. İnsanlarımız burada timsahlar ile hani iç içe bir ortammış gibi olacak onlar için. Sadece şurası birazcık kötü göründü. Orayı da şöyle bariyeri düzenle dersek şöyle indirebiliriz burayı tekrar. Bunu şöyle indirdim. Aynı şekilde bunu da indiriyorum. Aynı şekilde bunu da indiriyorum. Peki. Burası güzel oldu. Haydi içini su dolduralım arkadaşlar. En zevkli yeri belki de. Şöyle akışkan bir su dolduruyorum. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha doldurayım mı? Bir tane daha. <laughs> Daha fazla dolmuyor. Peki. Suyumuzu birazcık saydam yapacağız ki içerisindeki şeffaf yapacağız daha doğrusu. Şeffaf yapacağız ki içerisindeki timsahları e, bizim müşterilerimiz görebilirsin. Suyun rengini de şöyle biraz mavi yaparsak.
Şöyle nasıl oldu? Birazcık da baloncuk çıksın. Minik de bir sis olsun arkadaşlar. Buraya geldiklerini düşünün. Bakın tam burada hemen önünde timsahlar olacak. Şöyle. Timsahlar buraya girip çıkabilir mi ama? Suyun buraya. Evet, minik bir derin oldu ama timsahlar girebilir mi? Bir fikrim yok. Girerler diye düşünüyorum ya timsahlar. Evet, burayı doldurduk. Timsahların gireceğini düşünüyorum. Ya şuradaki yükseklik çok mu fazla oldu? O kafama çok takıldı ama bakacağız ona. Biz şu bariyerimizi bir bitirelim arkadaşlar. Ve burayı birleştiriyorum. Şunun boyunu biraz uzun yapacağız. Şöyle yaparsak olur sanırım. Aynen öyle. Şimdi burası bir habitat oldu arkadaşlar. Timsahlarımızı önce satın alalım. Şöyle bir güzel timsah var mı? Ona da bakmadık ama. Peki güzel bir dişi, güzel bir erkek var mı? Sağlıklı ve doğurgan. Vallahi pek sağlıklı ve doğurgan yok arkadaşlar. Bir tane boyutu küçük var. Doğurgan olarak bunu alacağım mecburen. Onların bebişinin <laughs> düzgün olmasını isteyeceğim ve şunu alacağız. Bir bunu aldık. Evet, yani şu çok iyi değil ama yine de bunu da alacağım arkadaşlar. İki tane timsahımızı aldık. Şimdi depoya geliyoruz ve buradan teraryuma taşı diyoruz. Diyemiyoruz çünkü neden diyemiyoruz? Buranın bir çalışma yolu, çalışanlarımızın geçebileceği bir yol yok arkadaşlar. Hemen şuraya staff yollarına geliyorum. Hatta buraya bir kapı da koymamışız. Şöyle hemen buradan bizim çalışanlar girsin. Yollara geldik. Buraya geldik. Bunu dört metre yaptık. Ve şuradan hemen şöyle yolu da ayarladım. Buraya dediğim gibi sadece çalışanlar giriyor. Hayvan ticareti, depo, tuzlu su timsahları ve buraya taşı diyoruz. Pekala. Şimdi oyunumuzu bir başlatalım. Buraya hızlıca getirsinler bizimkiler. Şu yoldan koşa koşa gelecekler. Bu arada burası ne olmuş ya böyle? Şurayı biz düzeltelim o sırada. Evet, bir izleyelim bir timsahlarımızın çıkışını. Hadi bakalım. Yeni bir tuzlu su timsahı geldi diyor. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Of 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 of. Kocamanlar ama tabii ki mutsuzlar şu anda. Şimdi hemen bunu... Aa, bu inemeyecek mi buraya? İnemezse çok üzülürüm. Su yeri yok diyor. Derin su yok diyor arkadaşlar. Buraya inemiyorlar. Buranın eğimi çok olmamış. Hmm, ona, ona bir bakacağım dur şimdi.
Evet, şimdi şöyle yaparsak sanırım inebilecekler. Bakalım, derin su yok diyor musun? Derin su yok demiyor. <laughs> üç yüz on beş metrekare istiyormuş. Biz bin seksen metrekare yapmışız. Habitat güzel görünsün diye. Şimdi burayı durduralım arkadaşlar. Hatta durdurmayalım. Şöyle bunun bitki örtüsünü düzeltelim. Birazcık şöyle uzun çimleri istiyormuş. Toprak istiyormuş birazcık. Şöyle. Yüzmeye başladılar bu arada. Şöyle bu tarafı full toprak yapacağım. Şöyle toprak yapıyoruz. Şuraları falan. Farklı habitatlar farklı köşelerde olsun bakalım. Burada da böyle yapalım. Birazcık kayalık istiyorlarmış arkadaşlar. Kayalık kısmını da buraya yapalım. Şöyle full kayalık olsun burası. Şöyle. Bakalım. Güzel, birazcık kum istiyorlarmış. O, şunu, şuraya da kum yapalım. Şöyle değişik bir habitat olsun. Toprak kısmını şöyle düzeltirsek. Evet, şu anda istedikleri her şey var burada arkadaşlar. Birazcık zenginleştirme yapmamız lazım etrafa. Şimdi insanlarımız buraya gelmeye başladı. Bakın hemen buraya bilgi ekranları koyalım. Şöyle bir bilgi ekranı koyuyorum buraya. Hatta bir tane de şuraya koyayım. Buranın kalabalık olacağını düşündüğüm için bir tane de buraya koyuyorum. Ve bir hoparlör koyuyoruz. Peki bunu açamıyoruz çünkü güç yok. Buna bir de güç sağlayacağız. Şunun aralığı tuzlu su timsahı olsun. Ve şöyle olsun. Elektrik çekmemiz lazım arkadaşlar. Bakın geldiler, görüyor musunuz? Timsahları biraz daha suyu saydam yapalım. Dur. İkinci kez su koyduk ya, saydamlığını ayarlayamamışız, şeffaflığını. Bunu da şöyle mavi yap. Peki şimdi daha güzel oldu bakın. Buradan gelip görebilecekler. Çıkamıyor musun ya? Çıkar çıkar, orada dinleniyor. Bak burada geziyor. Haydi bunların istediği şeyleri koyalım. Yaşam alanı dedik. Şöyle bir yatacak yer koydum oraya arkadaşlar. Bir tane de küçük böyle millet de takılmak istemeyen bir timsah olursa diye. <laughs> Onu da buraya koyuyorum. Birisi de orada takılsın. Hatta birisi de şurada takılsın ya. Şöyle evet, buralara küçük küçük otlar koymaya devam edelim şu şekilde. Peki. Aynı şekilde buraya da.
Şöyle ve buraya daha büyük. Hemen gelmiş zaten. Ayağının altına koymuştuk biz de. Şöyle buraya da koydum arkadaşlar. Ah pardon. Evet, şimdi zenginleştirmeleri yapıyoruz. Hemen şöyle insanların yanında gelsin, bununla oynasınlar. Bu neyse artık. Şöyle bir tane oraya koydum. Bir tane top koydum oynayabilmeleri için. Şuraya da koyalım. Şöyle şunlardan koyalım buraya. Sürtünme tahtası varmış. Şöyle koydum ama bunu şöyle düzeltelim ki sürtünebilsinler. Tamam. Yaşam alanı dedik. Ne varmış? Fıskiye varmış. Sanki suyunuz çok azmış gibi fıskiye istiyorsunuz. Şöyle su jeti. Şundan su içebilecekleri bir alan. Onu da şöyle koyalım. Buraya yol çekeriz. İnsanlar gelir görür bunları su içerken. Çamur banyosu. Bunu koyacak yerimiz var mı? Evet. Şuraya çamur banyosu koydum. Şundan koydum. Büyük yemek tepsisi koyalım. Şöyle. Ve suyun altına biraz daha fazla girsinler diye arkadaşlar bakın. Su altı besleyici, balık besleyici koyuyorum. Şöyle şuraya koydum. Onlar biraz daha altta gezecekler. Bir tane de bu tarafa bundan koyuyorum. Evet, biraz daha aşağıya inerler böylece. İnsanlarımız onları suyun altında görebilir sanki yanındaymış gibi. Ne durumdasınız? Gayet iyisiniz. Dışlanmış tabii ki. Fazla timsah olmadığı için. Peki doğa diyelim. Bu, bu arkadaşlar nerede yaşıyormuş? Ona da bir bakalım. Şuradan ödülleri alalım. Bu arkadaşlar nerede yaşıyormuş? Hemen tuzlu su timsahı. Bakalım. Suda yaşayan ve yağmur ormanları diyor. Peki. Yağmur ormanlarını hemen buradan seçelim. Suda yaşayan yağmur ormanlarını bulamadım. Bakın şunlar tam timsahlara göre değil mi? Şöyle suyun üzerinde dursun. Böyle. Suyun üzerinde. İki tane de burada varmış. Buraya koydum. Ha, burayı çalışma alanı et, et şey yapmadık, eklemedik değil mi biz? Aynen öyle. Yeni bir araştırma tamamlandı. Personeller, çalışma alanları, düzenle, burayı seç. Şu restoranı da seçmemişiz. Burayı seç. Giriş kapısını da seçmemiştik. Şuraları da seçtik. Şöyle, okey. Şimdi buraya yine her ay gelin arkadaşlar. Şöyle burayı seçiyoruz. Çalışanlarımız her ay gelsin buraya. Her ay, her ay. Peki. Evet, neyimiz eksik? Taşlarımız falan eksik arkadaşlar. Timsahlara uygun bitkiler ekliyoruz arkadaşlar. Mesela işte şuralara.
Bakın şöyle sazlık kesimler varmış gibi düşünebiliriz. Karardı hava, bir aydınlansın. Peki. Şöyle. Üf, bu ne? Şöyle bir ağaç koydum. Hatta bir tane şöyle yatacakları yerin başına koyalım. Bu neymiş? Bu da büyük bir ağaçmış. Şöyle koydum. Biraz daha böyle insanların göreceği yere koyalım ağacı şöyle. Şu hatta şöyle camdan dışarıya çıksın. Tamam. Yine buraların dibini şöyle bu çiçeklerle, bitkilerle yoğunlaştırabiliriz. Şöyle bir indireyim. Peki. Bu neymiş? Bunu da şöyle şuraya koyacağım. Çok yüksek olmasın. Şöyle kalsın hemen dibinde. Tamam. Şu köşeye bir ağaç koymak istiyorum. Şöyle. Değişik bitkilerimiz var. Büyük bir ağacımız var. Onu da şöyle koyalım. Yan yana çıksın. Şunlardan koyabiliriz şuralara. Yine suyun üzerinde kalabilecek bitkilerimiz var. Onları da şöyle koyuyorum. Peki bunlara taş yapmadık değil mi? Şöyle koydum. Bunu seçelim. Şöyle koyalım. Gelişi güzel koyuyorum arkadaşlar dediğim gibi. Bunu şöyle kaldıralım mı? Heh. Böyle olsun. Belki de oranın içerisinden çıkan bir minik ağaç olmaz mı? Şöyle orada daha yeni büyümeye başlamış küçük bir ağaç. Evet, bunlar ne durumda şu anda? Neredeler? Buradalar. Mutlular mı? Mutlular. Yaşam alanları ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Biraz dışlanmış. Buraya ilerleyen zamanlarda daha kaliteli timsahlar olursa onlardan da koyabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim elektrik konusuna. Bizim buraya bir de su arıtıcı koymamız lazım arkadaşlar. Hem elektrik hem su arıtıcı. Çünkü bu su kirleniyor. O yüzden şöyle hem insanlara da kötü görünmeyecek, hem elektrik hem de su arıtıcı var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve staff yollarını da şöyle ayarlarsak bu şekilde koyduğumda bence bunun etki alanı gayet güzel olacak. Şu anda elektrik var mı? Elektrik var gördüğünüz gibi. Hemen bunu da işaretleyelim. Tuzlu su timsahı. Bunu da tuzlu su timsahı diyorum. Peki. Hemen buradan etki alanımız. Aynen buradaki herkes duysun diyorum tuzlu su timsahları ile ilgili şeyleri. Ee, bu neydi? Şu değil mi? Su arıtma. Aynen öyle.
Peki bunun etki alanını nasıl görüyorduk? Su arıtma tamamdır. Bakın bu mavi alandaki her yeri arıtıyor. Bütün suyumuz temiz olacak yani böylece. Bunu da dediğim gibi böyle bakın tasarımı güzel bir şey koyarsak eğer insanlarımız hani şey olmuyor. E, mutsuz olmuyor. Bunların sesinden rahatsız olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi etrafı kapalı ve kimseyi rahatsız etmiyor diyor. Şimdi şuraya birazcık çocukları çekmek için çocukların böyle hem bilgilenebil-, bilgileneceği hem de eğlenebileceği küçük oyuncak ve eğitici şeylerden koymak istiyorum. Onu da bakın şöyle çocuklar için şöyle bir tane buraya koyalım. Şöyle bir tane buraya koyalım. Minikler buraya gelsin. Bir tane şuraya koyacağım. Bu hem bilgi veriyor arkadaşlar çocuklara hem de böyle işte oynayabiliyorlar falan, üstüne, üstüne basıyorlar tuşların. Ne koymadık? Şunu koymadık galiba. Aynen. Hastalık var ya hayvanlarımızda. O birazcık sıkıntı. Pekala, burası da böyle bir mekan oldu. Sevgili arkadaşlar, nasıl oldu? Bence güzel oldu. Şimdi daha fazla insan gelecek. Daha fazla çocuk da gelecek tabii ki. Şunu birazcık daha şöyle koyabilirim. Evet, bu timsahlarımızın çoğalmasını istiyoruz arkadaşlar. Birazcık timsah sayımızın artmasını istiyoruz. Domuzda hastalık keşfedildi diyor da bir bakayım, bunların sayısı sanki çok fazla olmaya başladı ya. Anne babalarını satacağım ya bunların. Hem biraz para da gelir. Yaban domuzu. Doğaya sal. yedi para gelsin. Bu. Bir tane kalsın. Bu ne? Bu da dişi. Hep de dişi ha. Bunu da saldık doğaya. Peki. Şimdi birazcık paramız bayağı var arkadaşlar. Birazcık çalışanlarımızı eğitim seviyesini yükseltelim. Burası ne olmuş böyle ya? <laughs> bir milyon tane tavus kuşu var. Çekiciymiş. Ama bu dışlanmış, gönder. Bu. Güzel, sıkıntı yok. Bu. Bunu da gönder ya. Peki üç tane hayvanımız var değil mi? Şimdi çalışanlarımızın birazcık eğitim seviyelerini yükseltelim. Personellerimizin arkadaşlar. Bakın bu bakıcıymış. Şöyle bir hani bunun eğitim seviyesini yükseltmesi için birazcık tabii parası da yükselecek. Personel odasına gittiğinde eğitim planlaması yapılıyor. Biraz daha başarılı bir çalışan oluyor. Hepsini yükseltiyorum. Tamirciyi de, işte temizlikçiyi de, güvenlik görevlisini de, hepsini arkadaşlar.
iki üç tane şunlardan da yaptım da çok paramız hani belli olmaz, ne olur ne olmaz. Çok da ellemeyelim. Şuraya çalışma bölgesi atamadık. Hayvanat bahçesi dedik. Çalışma bölgesi dedik. Buraya artık ikinci çalışma bölgesi de yapabiliriz de. Şimdilik koyacağım şöyle. Şöyle bir çalışma bölgesi olarak ayarladım orayı arkadaşlar. Evet, insanlarımız gelmeye başladı. Şimdi buraya bir kafe tarzı bir yer yapabiliriz. Oo, şuraya bakın arkadaşlar. <laughs> Çok kalabalık ve çok güzel oldu. Timsahlarımız nerede? Bir görebilir miyim? Sesi geliyor. Ha bak bak, insanların yanında yüzüyor. Bakın onlar suyun altından böyle görüyorlar. Mutlu insanlarımız, timsahlarımız da öyle. Peki bu tarafı biraz daha çekici hale getireceğim. Yine bir araştırma tamamlandı. Teraryum ticareti dedik. Bakın burada bir sürü hayvanımız var. Şöyle hepsini işaretledim. Tam yedi bin dolar geliyor satınca. Hop buradan yetmiş iki bin paramız oluyor. Şurada var mı satabileceğim? Yok. Her şey yolunda. Bu ne? Birçok misafir biletlerin düşük olduğunu düşünüyor diye arkadaşlar. Hayvanat bahçesi güzel olduğu için biraz zam yap ya buraya diyorlar. Şöyle sekize beş yaptım. Hadi bakayım şimdi de çok demezsiniz umarım. Evet, sekize beş yaptık. Fıtı fıtı zoo olarak devam ediyoruz. Ve tuvalet sıkıntısı var. Bakın burası yeterli olmuyor artık. Tuvaletten bir tane daha koyabiliriz. Evet, şurada güzel bir tuvaletimiz var. Bunu şöyle düzeltelim, indirelim. Yolları nasıl oluyor? Tamam. Şöyle direkt buraya güzel bir tuvalet koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bıraktım. Peki fiyatlar. Fiyatları senkronize et diyelim. Her yerde elli kuruş olsun. Tamam mı? Mesela kadın tuvaleti, erkek tuvaleti hepsi elli kuruş değil mi? Aynen. Oo, nasıl girmeye başladılar. Yeni bir tuvalet daha koyduk. Burası elli kuruş mu? elli kuruş, çok güzel. Evet, şuraya bir restoran yapmak istiyorum. İnsanlar burada var. Burada bir restoranımız var. Ve şuraya hemen arka tarafa koyabilirsek bir restoran daha koyalım. İçecek ve information diyor arkadaşlar. Şöyle birazcık açılı yakalamayı kapatalım. Şöyle birazcık bunu aşağıya indirelim ve yollar böyle geliyor. Arka tarafla çakışıyor mu? Arka tarafla çakışmıyor ve güzel de bir görüntü sağlıyor bize. Çok iyi. Biraz daha indirebilir miyiz? Şuradan baksam daha güzel olacak benim için. Şöyle yükselti geliyor. Şöyle iniyor. Peki. Şöyle bıraktım arkadaşlar.
Evet. Artık burada bir alışveriş merkezimiz var. Bakın burası zaten restorandı. İçecek ve bilgi olarak geçiyor burası. Nasıl oldu? Hemen geldiler zaten. Bir şeyler almaya. Tatlı görünmüyor mu şurası ya? Bakar mısınız? Harika bir hayvanat bahçesi olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar. Şuralara birazcık böyle korkuluk ekleyebiliriz. Haydi gelin ekleyelim. Evet, şöyle çitlerim var. Bunları şöyle çevire çevire buraya ekleye ekleye gidebiliriz. Şöyle düzgün olacak şekilde koyuyorum. Şöyle. Bir tane de buraya. Şöyle. Karşı tarafında step yolu olduğu için bu kadar fazla koyamayacağız. Ama şöyle yine de koymayı deniyorum. Step yolunun orayı boş bırakırız. Önemli değil. Ve güzel olur. Timsahların sesi nasıl geliyor ama? Evet, nasıl oldu? Orası böyle bir kendine has bir yol oldu değil mi? Bakın burası çok güzel olmaya başladı ya. Birazcık ağaç koymaya çalışacağım sağına soluna. Bakın şöyle küçük bodur ağaçlardan koyabiliriz buralara. Şöyle karşısına da koyalım. Şöyle. Hatta şuralara bile koyabilirim. Müfettiş gelmiş hayvanat bahçemize. Gelsin. Gelsin de şu güzelliği bir görsün ya. <laughs> Şöyle. Buraları yine çiçeklendiriyorum. Aynı şekilde bu tarafa da. Peki şuraya koymamışız. Evet, yolumuz geniş. Burası tatlı. Güzel oldu. Oraya ekstra bir şey yapabilir miyiz diye bakacağım. Şurası birazcık boş kaldı. Burayı da su yapalım mı arkadaşlar ya? Benim hoşuma gidiyor su. Burayı da su yapmayı deneyeceğim. Bakalım başarabilecek miyiz? Şöyle bir minik dümdüz su yapalım buraya. Ve etrafını korkuluklarla çevirelim, insanlar içine düşmesin. Şöyle kafenin hemen yan tarafı suymuş arkadaşlar. Hatta şuraları bile yapabiliriz. Evet, bir doldurmayı deneyeceğim. Şöyle hareketli sudan dolduralım. Peki. Bunun çok şeffaf yapmayalım. Ve rengini yine mavi yapalım. Özelden azuru seçelim. Şu maviliği biraz daha arttırabilir miyim? Şeffaf olmasın. Peki. Baloncuklar olsun. Güzel oldu. Yalnız şunların suyunu azur seçtik mi? Seçmemişiz. Of, çok iyi. Ama şeffaf ol.
Şeffaf ol ki insanlar timsahları görsün. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar su. Suyun rengi. Hemen korkuluklarımı ekliyorum. Ve ondan sonra artık bir bölüm sonu veriyoruz sevgili arkadaşlar. Güzel oldu ama bayağı uğraştık. Yani timsah mekanıyla çok uğraştık ama hayvanat bahçesi güzel oldu arkadaşlar. Evet, biraz daha böyle korunaklı bir mekanmış gibi yaptık arkadaşlar. İnsanlar içine düşemesin diye. Peki. Evet, sadece bu tarafını kapatmış olduk. Arka tarafını kapatmadık. Dur, arka tarafı da kapatalım. Niye arkayı kapatmadık ki? Ve sonuncuyu da şöyle koydum arkadaşlar. Burası tatlı bir mekan oldu. Bakacaktık. Bakamadık. Evet, şimdi aydınlandı. Güzel oldu arkadaşlar. Ve buralara şu timsahların mekanına koyduğumuz küçük şeylerden koyabiliriz. Şöyle. Hani timsahlara doğru gittiklerini bu yoldan anlasınlar arkadaşlar. Peki. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bilmiyorum sizin fikriniz nedir? Hatta bakın burayı su yaptık ya. Bir daha gibi, bir dahaki bölüme şurayı su yapmayla başlayabiliriz. Burası ve burası sulu bir mekan olmuş olur böylece. Burası da zaten bizim restoranımızın alanıydı. Burayı güzelleştirdik. Buraya yeni bir içecek ve info, bilgi merkezi koyduk arkadaşlar. Ve en önemlisi timsahlarımızın mekanını yaptık. Çok tatlı oldular. Çoğaldılar mı? Bilmiyorum, göremiyorum şu anda bir timsah. Suyun içindeler büyük ihtimalle ya. Nerede bunlar? Sesleri geliyor, kendiler yok. Bakın buradaymış. Balıklar buradan çıktığı için bunları gelip yemeye çalışıyorlar. Böylece buradan müşterilerimiz timsah beyimizi ya da hanımefendimizi görüyor. Öbür timsah nerede? Peki burası böyle oldu. Efendim teşekkür ederim izlediğiniz için. Bölüm sonumuzu verelim. Sonraki bölümlerde görüşelim, olur mu? Tatlı bir hayvanat bahçesi olma yolunda şöyle <laughs> dümdüz devam ediyoruz. Pekala, diğer bölümlerde biraz daha böyle sağa sola doğru yayılmayı deneriz. Sonraki bölümlerde görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.